Merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve hepiniz Gülen Domuz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, oyun videosu çekiyoruz ve bakalım inşallah başarılı oluruz arkadaşlar. Şimdi oyun serilerine başlıyoruz. Çünkü bir tane e, şey geldi. E, dur. Emrah burada. Emrah video. Şimdi bakalım ne olacak. Emrah video. iOS Gamer A Z T R. Bende de. Süper. Takip et. Haydi bakalım. Videoda iOS Gamer'la karşılaştık. Haydi bakalım Emrah. Neredesin? Gel. Up. Ve bu arada arkadaşlar oyun videoları. Oo. Burada arkadaşlar server'ın I P'sini bulmak istiyorsanız aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Link ne ya? I P'den bulabilirsiniz. Bu arada sen ne yapıyorsun lan öyle? Ve bir kişi aldık. Oo, oo, oo. Adam makro lan. Makro lan adam. Abi adam makro. Yuh lan. Oo, Emrah Katniss yedi. Süper. <laughs> Emrah'a red çektiler. Ben bu Diamond Set Yiğit'e dalacağım. Ya da Clean Up çekeceğim. Ve birini Clean Up çektim. İki kill aldım sadece. Bu arada Emrah nerede? Bir... Yunus Gaming. Oha. Oha oha. Bakalım Emrah nerede? Ha, Emrah oyunda. Şimdi. Ulan kasa geldim lan. Emrah lavın içine düşerek hayatını kaybetti. Ulan kardeşim. Kardeşim senin için buradaki tüm insanları temizleyeceğim. Oha oha oha. Adam diamond set lan. Oha. Kardeşim intikamını alamadım. <laughs> Üçüncü Katniss'i videoda yaptım. Okey, ben hiç görmedim. Şimdi.
Hop. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra bir tane üzücü bir duyuru videosu gelecek. O süper süper süper. Clean up, clean up. Öldüm lan. Emrah'ın yanında öldüm. Tam Emrah'ın yanında öldüm. Neyse son turumuzu çevirip videomuzu bitiriyoruz. Bu arada çıplak girdim, önemli değil. Aa, çıplak saldıracağım. Çıplak saldırma. Abi adam makro sanırım. Gelme. Gelmeyin lan. Tamam arkadaşlar. Son bir tane atalık. Atıp videoyu bitirelim ve devam için epic bir like atın. Kanalın ismini değiştirmeyi istemiyorum arkadaşlar.